Herkese selam. Bir suikastin WhatsApp yazışmaları ve 40 milyon dolarlık rüşvet paketi dosyasıyla karşınızdayım. Aslında bu WhatsApp yazışmaları bir mahkeme dosyasının içerisine de girdi. Fakat mahkeme heyeti bu konuyu araştırmaktan özellikle kaçındı ve alelacele kararlarını açıkladılar. Yine o mahkemenin içerisinde hangi bürokratların hangi siyasetçiye aracılık yapıp 40 milyon dolarlık bir rüşvet indirdiğini de dile getirdiler. Fakat rakamı söylemekten çekindiler. Bu rakamın 40 milyon dolar olduğunu ve bu aracılar mekanizmasını filan da bütün detaylarını yine bu videoda bulacaksınız. Şimdi bunları anlatmam son derece önemli. Şimdi şöyle bir duyguya kapılıyor insanlar ve sürekli tekrarlıyorlar. Sürekli böyle büyük skandallar ortaya çıkartıyorsun. Fakat Türkiye'de yaprak kıpırdamıyor. Değil. Gelecekte herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye inşa edebilmek için suçları, suçluları, suç ağını ve Türkiye neden bu hale geldi, nasıl bu hale geldi, bu mekanizmayı anlamamız çok önemli. Bunlar aynı zamanda yüzleşme videoları. Bakın dünyada felaketler yaşayan Almanya gibi, farklı ülkeler gibi, Amerika İç Savaşı falan gibi bunlar kendilerine göre huzurlu bir ülke inşa edebilmek için en başta yüzleştiler. Yüzleşebilmek için bu bilgilerin, bütün bu suç ağının, iştirakçilerinin ve işbirlikçilerinin hepsinin kayda geçirilmesi lazım. Bu son derece önemli. Huzurlarınızda bir suikastin WhatsApp yazışmaları ve 50-40 milyon dolarlık bir rüşvet dosyasıyla yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size göstereceğim WhatsApp yazışmaları Ulvi Umutlu ve Erhan Kiani, diğer soy ismiyle Erhan Kanioğlu arasında geçtiği iddia edilen WhatsApp yazışmaları. Bu WhatsApp yazışmalarında Halil Falyalı suikastinden önce Halil Falyalı suikastinin planlama aşamasındaki WhatsApp yazışmaları olduğu iddia ediliyor. Ve bu WhatsApp yazışmaları aslında bir cep telefonunun ekran kaydı ve bu cep telefonunda göreceksiniz. Cep telefonunun Ulvi Umutlu'ya ait olduğu iddia ediliyor ve cep telefonunun ana sayfasında, ana ekranında Halil Falyalı, yanında Hüsnü Falyalı, arkasında da Ulvi Umutlu ayakta görülüyor. Ve bu ekran görüntüsü, bu WhatsApp yazışmaları Mehmet Faysal Söylemez tarafından mahkemede Halil Falyalı suikasti dosyasına sunuldu son duruşmada. Şimdi Söylemezler çetesinin dayı lakaplı lideri Faysal Söylemez tarafından bu mahkemeye sunuldu.
Ve bu normalde mahkeme heyeti bu görüntülere bakmamak için direndi. Fakat avukatlar vesaire çok ısrar edince bu mahkemede sinevizyon yöntemiyle ekranda gösterildi. Sonrasında mahkeme heyeti bu WhatsApp yazışmalarını dikkate almadan zaten oraya karar vermek için gelmişlerdi. Çok alel acele, aslında diğer delillerin, diğer konuların filan tartışılmasına da çok fırsat vermeden hızlıca bir karar çıktı. Bu karar çıkma aşamasında mahkemede neler konuşuldu, inanılmaz skandallar konuşuldu. Bunlara birazdan geleceğiz. Fakat önce size şu WhatsApp yazışmasını bir göstereyim baştan sona, bu ekran kaydını baştan sona göstereyim. Ondan sonra bunun üzerine diğer bilgileri inşa edebileceğiz.
7 çocuk cinsel istismara maruz kalıyor. 7 çocuğun namusu söz konusu. Ve orada bu usulsüzlüğe göz yuman kişi ya da usulsüzlüğü yapan kişi diyelim, ne ceza alıyor biliyor musunuz? Maaş kesintisi. Maaşından kesinti yapılıyor. Cezaya bakın. Maaş kesintisi. Ama biz sokakta dayak yiyen bir kadına sahip çıktı diye 19 yaşındaki çocuğu, genci, çocuk aslında, alıyoruz cezaevine koyuyoruz. Ama 7 çocuğun cinsel istismarı söz konusuyken buradaki kabahatlilerle alakalı işleme bakın, maaş indirimi, maaş kesintisi. Hani adaleti konuşurken bu gariplikleri de biz söyleyeceğiz, işimiz bu. Ben ne hakimim ne savcıyım. Bana garip geleni ben paylaşacağım. Yanlış biliyorsam izah etmesi gerekiyor bize bir bilen olarak kimse yetkilisi. Ben 19 yaşındaki çocuğu hapse atanlara da yasa var, hukuk var ortada, neden sosyal medyayı bekliyorsunuz diye soruyorsam, aynı şekilde 7 çocuğun, 7 erkek çocuğun cinsel istismarı söz konusuyken bu maaş kesintisi de ne ola ki demek durumundayım. İşim bu. Kimse darılıp kızmasın, herkes işini doğru düzgün yapsın. Şimdi doğru düzgün yapılması gereken işler dedik. Mesela Emniyet İstihbarat Şubesi ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi günlerdir takipteydi. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu cinayetiyle ilgili aranan bir şahıs vardı. Seccat Yeşil, ki cinayette azmettirici olduğu söyleniyordu. Seccat Yeşil ile ilgili Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun eşi Ece Erken de sosyal medyada paylaşımlarda bulunuyordu. Hala neden yakalanmadı vesaire diye. Bursa'da Seccat Yeşil denilen o şahıs yakalandı, ters kelepçe alındı ve İstanbul'a getirildi. İşte görüntüleri. Bu görüntüler Kadir Yasak ve Ali Yasak'ın yakalandığı görüntüler. Benzer bir şekilde organize şube cinayetin hemen ertesi günü bu operasyonu yaptıktan sonra günlerdir Seccat Yeşil isimli şahsa ulaşmaya çalışıyordu. Seccat Yeşil isimli şahıs da Bursa'da bir apart otelde Saklanırken yakalandı ve işte görüntüsü de ekranlarda ters kelepçeyle organize şube polisleri arasında bu şekilde çıkarıldı Seccat Yeşil. Şafak Mahmut Yazıcıoğlu cinayetinin kilit isimlerinden zanlı olarak aranan bir şahıstı. Bu şekilde araca bindirildi, İstanbul Organize Şube Müdürlüğü'ne doğru yola çıkarıldı. İşte burada saklanıyordu. Burası Bursa, bir apart otel olduğu söyleniyor. Cep telefonu kullanmadı, kimseyle görüşmedi yakalanmamak için ama organize şube polislerinin elinden kaçamadı. Şimdi bu operasyonu ekrana getirmişken yine İstanbul Organize Şube Müdürlüğü'nü ilgilendiren bir başka operasyon var. 3 de gözaltı var. Neden 3 gözaltıyı önce söylüyorum? Çünkü dün gece bahsettiğim çok sıcak bir gelişme vardı. Yavru Vatan'dan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelmişti haber. Halil Falyalı deyince hemen hatırlayamayabilirsiniz ama Sedat Peker'in ifşalarında adı geçen bir isimdi Halil Falyalı. Uyuşturucu kaçakçısı olduğu öne sürülüyordu. Kaçak bahis işleriyle uğraştığı iddia ediliyordu. Kumarhaneleri vardı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. 20 yıl önce bodyguard olarak, güvenlik görevlisi olarak gittiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde oteller sahibi olmuş, milyonlarca dolarlık bir servete hükmeden bir isim olarak karşımıza çıkıyordu Halil Falyalı. Hatta futbol takımları alıyorlardı. Bu şekilde haberleri yansımıştı ama Sedat Peker'in anlatımlarıyla, ifşa etmesiyle çokça konuşuldu. Elinde şantaj kasetleri olduğu dahi öne sürüldü. Hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı bu nedenle o kaset iddialarıyla beraber istifa etmişti. Halil Falyalı da bir cezaevine girdi. Daha yeni çıktı ve dün gece evinin hemen yakınında otomatik silahlarla tarandı. Şoförüyle birlikte infaz edildi, bir suikaste kurban gitti. Dün gece adadan çok özel bilgiler aldım demiştim. Elazığlı bir grup deniyor. Özellikle bu cinayetin ardında Elazığlı bir grup var deniyor. Ki daha evvelinde Bulut Akacan diye yine bir iş adamı adı geçmişti. Bulut Akacan'ın babasına silahlı saldırı düzenlenmişti. Daha birkaç gün evvel yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti o silahlı saldırı olayıyla, bu mafya hesaplaşması haberleriyle çalkalanıyordu ki mafya denince adada en çok adı duyulan isim Halil Falyalı suikaste kurban gitti. Ve inanır mısınız, adada işlenen bu cinayetlerle ilgili, bu suikastle ilgili İstanbul'da 3 kişi gözaltına alındı. Dediğim gibi Elazığlı grup
Şimdi telefonun ekranında gördüğünüz telefonun ekranı 10 Şubat'ı gösteriyor. Halil Falyalı suikasti 8 Şubat'ta işlenmişti. Bu yazışmalarsa, suikastin hazırlığı olduğu iddia edilen yazışmalarsa 25 Ocak'tan itibaren başlıyor. Yani suikastten yaklaşık 13 gün önceden başlıyor ve suikastin olduğu gün bu yazışmalar bitiyor iddiaya göre.
Şimdi baktığımızda Kıbrıs'taki bir otel odasını andırır bir ortamda bu telefonun ekran kaydı alınmış ve ekran kaydını alan kişi eline bir eldiven takmış, deri eldiven takmış, elinden dahi belli olmak istemiyor. Böyle güvenlik önlemleri alınmış biçimde 10 Şubat'ta çekildiği iddia edilen bir görüntü ve televizyondan da o günün haberlerine ait olduğu iddia edilen görüntüler dönüyor. Fakat bu görüntüler bir televizyona yüklenmiş bir kayıt mı, bir YouTube kaydı mı vesaire bunları henüz bilmiyoruz. Bunların hepsinin araştırılması lazımdı. Yani bu yazışmalar ne kadar doğru? Gerçekten o telefon numaraları arasında o sırada bir iletişim olmuş mu? Bu yazışmalarda ismi geçen kişiler, işte Ulviler, Erhanlar filan bunlar hakikaten bu işin içerisine bulaşmışlar mı? Sonuçta bu yazışma mahkemeye sunuldu. Mahkemenin bununla ilgili araştırma yapıp derinleştirmesi lazımdı araştırmayı. Fakat mahkemenin yangında mal kaçırmaya ihtiyacı vardı adeta ve çok hızlı biçimde mahkemeyi bitirdiler. Bu ne olacak biliyor musunuz? Bir iddiaya göre de böylesine bir delilin görmezden gelindiği, ayrıca diğer mesela silahların üzerinde parmak izi yok, ondan sonra katillerin kullandığı iddia edilen eldivenlerde parmak izi yok filan, delil torbasına girmiş şeyler, bunlardan bahsediyorum. Ve Kıbrıs polisinin çok hızlı biçimde bu silahları ve eldivenleri eliyle koymuş gibi bulması filan, bütün bu delil değerlendirilmesinin hiçbirisine girilmediği için bu dava ya istinaftan dönecek ya Yargıtay'dan dönecek, ondan döndükten sonra da bu tutuklananlar serbest kalacak filan, bir faili meçhul olayının içerisine sürüklenecek. Söylemezler çetesi bu işi işlediyse parasını zaten aldı, indirdi. Bir süre hapiste kalacaklar filan. Fakat Mehmet Faysal Söylemez'in de tutuklanması planlanıyordu herhalde. Fakat duruşmada yaptığı ifşaatlar neticesinde birazdan geleceğiz onlara, tutuklanmadı. Yani bu delilin görmezden gelinmesi ve diğer delillerin tartışılmaması aslında duruşmayı sakatlayıp bütün bu yargı sürecini bir çıkmazın içerisine de soktu bir taraftan. Fakat bu isimlerin tek tek araştırılması son derece önemliydi. Şimdi bu yazışmayı yaptığı iddia edilen iki kişiyle ilgili bilgilere gelelim. Kim bu iki figür? Birinci figürümüz telefonun sahibi de olduğu iddia edilen Ulvi Umutlu. Şimdi bu Ulvi Umutlu'nun bir tane internette fotoğrafı var. MHP milletvekili Ertuğrul Gazi Konal'la çekilmiş bir fotoğraf. Bu Ertuğrul Gazi Konal aynı zamanda KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı da kendi milletvekili olduğu şehirde ağırlamış bir isim. Ulvi Umutlu'yu da orada ağırlıyor. Şimdi baktığımızda bu Ertuğrul Gazi Konal'ın KKTC'deki bu kumar, yasa dışı bahis sektörünün içerisinde etkin figürlerden bir tanesinin olduğunu görüyoruz. Ve bazı MHP'li milletvekillerinin de başkalarının üzerine ya da akrabalarının üzerinde KKTC'de kumar sitelerinin ve bizzat kumarhanelerinin olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de kasinolar yasak ya.
Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilleri hem de iktidar ortağı milletvekilleri gidip KKTC'de kazino sahibi oluyorlar. Sonra bütün bu kara para, mafya filan siyaset mafya ilişkisi, işbirliği buradan ortaya çıkıyor. Temel noktalarından bir tanesi paranın bol olduğu yer. Şimdi Ulvi Umutlu aynı zamanda Halil Falyalı tarafından da, öldürülen Halil Falyalı tarafından da kazinoların başına konulmuş birisiydi. Sonra bazı kayıp paralar vesaireler nedeniyle Ulvi Umutlu ile Halil Falyalı'nın arası bozuldu ve Halil Falyalı kendisini sistemden sildi. Fakat şimdi Özge Falyalı ve Hüsnü Falyalı bütün sistemi ellerine geçirdikten sonra Özge Falyalı ile Ulvi Umutlu son derece samimiler ve şu an Halil Falyalı'nın bütün o imparatorluğunda Ulvi Umutlu çok kilit bir rolde, inanılmaz güçlendi. Yani Halil Falyalı'nın ölümüyle birlikte kazananlar halesinde yer alan isimlerden bir tanesi. Bu sebeple hani bir suikast, bir provokasyon olduğunda kime yaramış filan kısmına baktığımızda burada Ulvi Umutlu'ya oturuyor bu kıyafet. Fakat bu suikasti işlediği anlamına, suikasti azmettirdiği anlamına gelmez. Bu WhatsApp kaydının, bu ekran görüntülerinin savcılık eliyle, polis eliyle araştırılması lazım. Bu yapılmıyor. İkinci figürümüze gelelim şimdi. Erhan Kiani, diğer adıyla Erhan Kanioğlu, hem KKTC vatandaşı hem Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Bunun babası Erdoğan Kanioğlu, KKTC'nin 80'lerdeki en büyük kaçakçılarından bir tanesiydi. Bu sektörü elinde tutan isimlerden bir tanesiydi. Şimdi kendisi de Kapalı Çarşı üzerinden Türkiye'deki büyük baronların paralarının sevk ve idaresini yöneten kişilerden bir tanesi. Ve bu Erhan Kanioğlu'nun bir diğer özelliği de Söylemezler çetesiyle teması, irtibatı olan bir kişi olması. Ve bu WhatsApp yazışmaları ve suikastin planlandığı iddia edilen WhatsApp yazışmaları bu Erhan Kanioğlu'yla Ulvi Umutlu arasında geçiyor. Peki özetle bu WhatsApp yazışmalarında ne geçiyor ve sonrasındaki bu 40 milyon dolarlık rüşvet meselesi ne? Şimdi gelelim bunlara. Şimdi bu yazışmalara göre bu suikasti, Halil Falyalı suikastini kardeşi Hüsnü Falyalı organize etmiş ve ondan sonra Özge Falyalı da başında dahil değilmiş bu işe. Sonradan bu işe dahil olmak durumunda kalmış. Ve suikastin iki organizatörü de Ulvi Umutlu'yla Erhan Kanioğlu. Bunlar da bu işi organize edip bu şekilde bütün delilleri filan KKTC'deki bazı polislerle birlikte ayarlayıp deliller nereye konacak, ne yapılacak filan. Ki o yazışmada geçen polise de baktığımda hakikaten KKTC'de böyle bir polis var ve maaşına göre daha lüks yaşayan bir polis olduğu dikkat çekiyor. Ve sonra da Söylemezler çetesinin üzerine bu suikast yıkılacak şekilde organize edilmiş.
Şimdi burada bir mantık boşluğu oluşuyor. Şimdi Söylemezler çetesi hiç bulaşmadığı bir suikast kendi üzerlerine yıkılırsa bu suikastı kendi üzerlerine yıkandan öyle bir intikam alırlar ki hiçbirisi yaşayamaz. Söylemezler grubu böyle hafife alabileceğiniz filan böyle gruplardan bir tanesi değil. Bunlar böyle çok sert bir gruplar ve adamı direkt ortadan kaldırırlar. Böyle hani iki tokat atayım, döveyim falan, kaçırayım biraz ağzını gözünü, böyle bir şey yok bunlarda. Dolayısıyla hiç bulaşmadıkları bir suçu Söylemezler grubunun üzerine yıkmak o kadar kolay değil. Fakat anlıyoruz ki yargı ayağında bu iş halledilip Söylemezler grubu işin içinden çok kolay sıyrılacak gibi gözüküyordu. Fakat böyle olmadı ve Söylemezler grubunun da buna gösterdiği bir reaksiyon olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Peki bu WhatsApp yazışmaları gerçek mi? Şimdi baktığımızda bir suikastle ilgili iki kişinin WhatsApp ortamından bu kadar açık biçimde konuşması akla çok yatmıyor açıkçası. Fakat olur mu olur ihtimalini hep bir tarafta tutmanız lazım ve bu sebeple de araştırılması lazım. Mahkeme heyetinin sunulan bu delili hiç araştırmaya, hatta görmek bile istemiyor mahkeme heyeti. Doğrudan karara gitmek istiyor. Bu acelenin de bir sebebi var. Bu acelenin sebeplerine de birazdan geleceğiz. Şimdi peki bu suikast hakikaten baktığımızda bu WhatsApp yazışmalarındaki hikayedeki mantığa oturuyor mu? Ya bir yönüyle de bu mantığa oturuyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir suikast olduğunda, bir provokasyon olduğunda bunun kime yaradığına bakarız değil mi? Şimdi normalde Halil Falyalı öldürülünce şöyle dendi. İşte onun yürüttüğü bu büyük imparatorluğu işte Sarallar grubu alacak. Onun yürüttüğü bu büyük imparatorluğu Alaaddin Çakıcı alacak filan. Böyle farklı isimler geçti. Fakat şu an baktığımızda günün sonunda Halil Falyalı'ya ait olan yasa dışı kumar, bahis, kazinolar, diğer sektörler filan bunların hepsini Hüsnü Falyalı'nın, Özge Falyalı'nın ve Ulvi denen kişinin, Ulvi Umutlu denen kişinin yönettiğini görüyoruz. Yani bu WhatsApp yazışmaları kurguysa da <laughs> ondan sonra realiteye uyan bir yönü var yani. Hakikaten de bunlara yaradı bu suikast yani. İpleri bunlar ele geçirdiler. Şimdi başkaları Halil Falyalı'yı ortadan kaldırmışsa bu kaldırmanın neticesinde bir şey almalılar. Fakat ipler başkalarının eline geçmiş gözüküyor. Bu enteresan ve araştırılması gereken bir durum. Zaten bakın esas kritik nokta burası. Şimdi diyelim ki Söylemezler grubu bu cinayeti işledi. Şimdi baktığınızda polisi olarak, savcılık olarak araştırdığınızda Söylemezler grubunun Halil Falyalı'yla ne dertleri var baktığınızda. Böyle bir dertleri yok. Ama Söylemezler grubunun geçmişte de iş yapma şekillerine baktığınızda onlara bir iş verilir. Onlar da bu işi kesin olarak hallederler. Bu işi Söylemezler grubuna kim verdi?
Hangi grup, hangi kişi, hangi konsorsiyum Söylemezler grubuna bu işi verdi? Bunun ortaya çıkması lazım. İşte bu konsorsiyum ortaya çıkarsa çok büyük şeyler Türkiye'de ortaya çıkar. Mahkeme heyetinin alel acele eldeki silahları, eldivenleri, diğer işte orada bir su şişesi varmış vesaire, kurşunlar, şunlar bunlar, bütün o deliller ve sonra bu ortaya çıkan bu WhatsApp kaydı filan, bunların hiçbirisini araştırmaması doğru düzgün. Hatta doğru düzgün sanıkların vesaire ifadelerinin filan bile alınmaması, sanıkların taleplerinin dile getirdikleri şeylerin araştırılmadan filan hızlı biçimde koştururcasına karara gitme azmi mahkeme heyetinin bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Söylemezler grubuna bu işi veren konsorsiyumun, yani esas azmettiricilerin gizli kalması için mahkeme heyeti adeta azmettiricilerle birlikte çalışıyor adeta. İş oraya gitmiyor. Yani iddianameye bakıyorsunuz, karara bakıyorsunuz. Şu sorunun cevabı yok. Söylemezler grubu Halil Falyalı'yı öldürdü de ne dertleri vardı? Sorun neydi? Neden? Bu sorunun cevabı yok. Çünkü bu sorunun hakikaten cevabı yok. Bu sorunun cevabı Söylemezler grubuna bu işi verenlerin ne derdi vardı? İşte burada cevap. Bu cevap bizi Türkiye'de mafya, yargı, siyaset üçgeninde bir konsorsiyuma götürme ihtimali çok yüksek ki bu konsorsiyum da bu rüşvet meseleleriyle bu duruşmanın içerisinde aslında bir yönüyle ifşa oldu. Mahkemede Mehmet Faysal Söylemez, yani dayı lakaplı Söylemezler grubunun lideri söz aldı. İlk defa mahkemede ifade vermiş oldu kendisi. O güne kadar ifade dahi vermemişti. Ve dedi ki ben Halil Falyalı'yı da tanımam, Kıbrıs'a da gitmedim, kumarda bilmem, şu bu filan, bunları tekrarladıktan sonra bir çeteden bahsetti. Dedi ki bana, yani Söylemezler grubuna çete deniyor ama asıl çete sizsiniz dedi. Kime diyor biliyor musunuz? Karşısındaki mahkeme heyetine söylüyor. Karşısındaki savcıya söylüyor, yetmiyor. Çağlayan Adliyesi Başsavcısı, Adalet Komisyonu Başkanı filan isim isim bunları sayarak bunları bir çete grubu olarak adlandırıyor. Yetmiyor. Diyor ki bu Halil Falyalı suikastini bizim üzerimizde tutmak için ve davayı bu şekilde hızla kapatmak için bir rüşvet ödendi deniyor. Yani polis araştırması sürecinin kısıtlı tutulması için bir rüşvet ödendi deniyor. Bu rüşvetin de kime ödendiğini söylüyor. Süleyman Soylu'ya İçişleri Bakanı olduğu dönemde ödendiğini söylüyor. Ve bu rüşvetin kuryesinin de Ankara Emniyet Müdürü, dönemin Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz'ın olduğunu söylüyor. Servet Yılmaz geliyor Kıbrıs'a, Süleyman Soylu adına milyon dolarlarca rüşveti alıyor ve götürüp Süleyman Soylu'ya teslim ediliyor şeklinde anlattı. Fakat miktarı söylemedi. Şimdi miktarı ben size söyleyeyim. Şu an Kıbrıs'ta ilgilenen bütün gayrimeşru piyasanın konuşup bildiği bir konu bu. Ve bunların anlattığına göre Servet Yılmaz, Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz, Süleyman Soylu adına KKTC'ye geliyor ve 40 milyon dolar rüşvet alıyor. Bu 40 milyon doların 30 milyon doları Ankara'da Süleyman Soylu'ya teslim ediliyor. 10 milyon doları da işte Faysal Söylemez'in şekillendirdiği biçimde, söylediği biçimde bu dosyanın küçük tutulması, hızla karara götürülmesi, azmettiricilere vesaire ilerlememesi için yargı mensupları, emniyet mensupları ve bu organizasyonda yer alan diğer devlet görevlileri arasında bu 10 milyon dolar da pay ediliyor. 30 Süleyman Soylu'nun, 10 milyon dolar yargı emniyet cephesinin. Bu şekilde bütün yeraltı dünyasında konuşulan mevzu bu. Şimdi baktığımızda devasa, yani rüşvetinin 30-40 milyon dolar olduğu filan bir dosyanın kapatılmasının, işte Fuat Oktay olayında anlattım. Bir dosyanın kapatılması için 50 milyon dolar alıyor. Böyle olunca siz buradaki rantın büyüklüğünü düşünün. Milyar dolarlık bir süreçten bahsediyoruz. Yani Halil Falyalı'nın o soğuk cüzdanlarında 1,5 milyar dolar olduğu söyleniyor ya. Halil Falyalı'nın gerçek serveti bunun kat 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 fazlasıdır Halil Falyalı'nın. Dolayısıyla büyük bir rant söz konusu. Ve bu ranta kimse konmadı ha. Bu rant yine Özge Falyalı'nın, Hüsnü Falyalı'nın, Ulvi filan bunların elinde duruyor baktığımızda. Ve biz kimi konuşuyoruz? İşte bu baronları, bu dönen rüşvetleri, ondan sonra bir mafya liderinin yargı mekanizmasının en kilit isimlerini çete olarak adlandırması ve bunu duruşmada söylüyor. Ve duruşmada söylüyor, ne bu kişilere bir soruşturma açılıyor, ne de o mafya liderine sen nasıl bu hakimlere, savcılara böyle iftira atarsın diye onunla ilgili bir soruşturma. Adam bunları söyledikten sonra beraat etti. Beraat etti. Ve diğer alt seviyedeki elemanları ceza aldılar, ağırlaştırılmış müebbet filan. Dediğim gibi bu sakat yargılamayla bu da istinaftan ya da Yargıtay'dan bozulacak filan, onlar da serbest kalacak. Merak etmeyin. Anlaşma muhtemelen bu şekilde. Fakat bu ağır iddiaları dile getiren adam serbest kaldı. Şimdi bunları konuşmuyoruz. Televizyonlar bunları konuşmuyor, gazeteler bunları konuşmuyor. Neyi konuşuyorlar biliyor musunuz? Fenomenlerle kozmetikçileri konuşuyorlar. Vay şu fenomen şu kadar kazanmış. Vay bu kozmetikçinin şubesi filan. Ya bunlar ayak takımı. Bu parayı sisteme sokmakta onların post cihazları falan şirketleri kullanılıyor. Bunlar ayak takımı. Bunların aldıkları esas büyük dönen o paralar, on milyonlarca dolar paralar, rüşvetler filan. Bunların yanında çerez ya. Bu görgüsüz fenomenlerin filan böyle oralarına buralarına altın takmaları filan böyle kiralık lüks arabalar şu bil. Bunlarla sizi kandırıyorlar. Bunları konuşmanızı istiyorlar.
Tıpkı hani bir futbol dosyası yaptım ya ben, onun devamı da gelecek şimdi. Size ay o pozisyon penaltıydı, bu pozisyon offside'tı filan, size bunu konuşturuyorlar. Futbol dünyasının üst seviyesinde adamlar kulüpleri, federasyonu ele geçirmişler yani. Rantın dibine vuruyorlar. Siz de penaltı offside'ı konuşun. Burada da kozmetikçileri konuşun, fenomenleri konuşun. Bu delilleri, suikastleri, 10 milyonlarca dolar rüşvetleri ve bu piyasadaki milyar dolarlık bir pastayı konuşmayın. Buradan devletin uğradığı zarar, halkın soyulması filan bunları konuşmayın. İstedikleri bu. Cambaza bak. Cambaza bak yapıyorlar sürekli. Fakat ben cambaza bakmama konusunda ısrarlıyım. Sizin de ısrarlı olmanızı istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.